Selamlar Karagöz.
Aleyküm selam Hacivat.
Nereye böyle homur homur?
Ağaç ekmeye.
O mu ağaç?
Dalga geçme Hacivat. Keyfim yok.
Yahu insan ağaç ekmeye bu kadar sinirli gider mi? Gören de savaşa gidiyor zannedecek.
Yahu bir fidan ektim, keçi yedi. Bir daha ektim, senin beygir yedi.
Canım, bunda kızacak ne var? Onlar hayvan. Ne anlarlar kimin ektiğinden?
Olmaz efendim. Anlayacaklar. Yoksa ben anlatmasını bilirim.
Aman Karagöz. Öyle şey olur mu? Hem anlat bakalım. Nasıl oldu bu iş?
Fidanı ektim.
Evet.
Besledim.
Ha? Besledin mi? Neyle?
Hayvan yemiyle.
<laughs> Yahu hayvan yemiyle beslenir mi ağaç?
Öğrendik beslenmeyeceğini.
Şimdi ne yapacaksın peki?
He, kendi yediğim yemekle besleyeceğim. Olmazsa ilaç vereceğim.
Ne ilacı?
Ağrı kesici, ateş düşürücü, ne bulursam.
<laughs> Bugün şakacılığın üstünde Karagöz.
Senin de vurdum duymazlığın.
Neyse Karagöz'üm, tutmayayım seni. İşin çoktur senin. Daha ağaca musakka pişireceksin. <laughs>
Geç dalganı bakalım. Büyük çiftçi olduğumda yanıma gelip yalvaracaksın. Bana da öğret bu işi diye.
Sen büyük bir çiftçi olursan ben seninle gurur duyarım Karagöz.
Tabi tabi tabi. Neyse tutma beni.
Bıraktım seni. <laughs>